Neden İslam'ın Orta Çağı Yoktu? Antik Çağ'ın Mirası ve Doğu. Thomas Bauer, RUNİK KİTAP. Orta Çağ kavramı kullananların düşündüğünden daha fazla hasara neden oluyor. İslam'ın Orta Çağ kavramı ise büyük ölçüde tartışılmamıştır. Peki İslam'ın Orta Çağ ifadesi aslında neyi tanımlıyor? Modern çağ öncesi İslam kültürlerini ele almamızda bu ifadenin ne gibi etkileri var? Kültürler arası karşılaştırmalarda bu kullanımın sonuçları nelerdir? İslam çoğu zaman Orta Çağ'da takılıp kalmakla suçlanıyor. Peki ya İslam'ın Orta Çağı yoksa? Thomas Bauer, Neden İslam'ın Orta Çağı Yoktu? Antik Çağ'ın Mirası ve Doğu kitabında Orta Çağ olarak adlandırılan dönemde Avrupa'da kayıp kültürlerin yalnızca harabelerine rastlanırken İslam dünyasında bayındır şehirlerin bulunduğunu ve bilimlerin bütün canlılığıyla gelişmeye devam ettiğini gösteriyor. Almanya'nın en çok satan kurgu dışı kitaplarından biri olan bu kısa başyapıt, reforma ihtiyaç duyan İslami Orta Çağ görüşümüzü yerle bir ediyor. Doğu'nun antik kentlerinde hamamlar, camiler, kiliseler ve diğer büyük taş yapıtlar ayakta kalırken o dönemin Avrupa'sında bunlar birer harabe haline gelmişti. Oysa Doğu'da hekimler Galen'in tıbbını devam ettirmişler, doğa bilimleri ve edebiyatta birbirinden eşsiz eserler kaleme alınmıştır. Doğu'nun günlük hayatında bakır sikke, kiremit, cam gibi gündelik hayatın önemli unsurları yaygın bir şekilde kullanılırken Avrupalılar bunları ancak yeni çağın başında keşfetmişlerdir. Bauer, antik kültürün Endülüs'ten Kuzey Afrika ve Suriye üzerinden İran'a kadar yaşamaya nasıl devam ettiğini, neden on birinci yüzyılın Hindikuş'tan Batı Avrupa'ya kadar bütün Avrasya'da, daha sonra Yeni Çağ'da da takip edilecek bir dönüm noktası olduğunu somut bir şekilde anlatıyor. Thomas Bauer bu kitabıyla alışılagelmiş çağ sınırlarını ikna edici bir şekilde yerinden ediyor ve Doğu'yla Batı'ya dair klişeleşmiş görüşleri bir bir çürütüyor. Çalışmalarıyla iki bin on üç yılında Gottfried Wilhelm Leibniz ödülüne ve iki bin on sekiz yılında Tractatus ödülüne layık görülen Thomas Bauer'in Neden İslam'ın Orta Çağı Yoktu? Antik Çağ'ın Mirası ve Doğu kitabı da iki bin on dokuz yılında Bilimsel Kitap Topluluğu Beşeri Bilimler En İyi Kitap ödülünü kazandı.